Mesela Montella'nın Arda Güler açıklamalarını bir hatırlayalım. Gerçekten çok önemli bir yetenek ve onun için hassas davranmalıyız diyor Vincenzo Montella. Acele etmememiz gerekiyor. Yani acele edilmeme kavramını bir de Arda Güler için kullandı hoca. Arda Güler'i pazar günü bekliyor musunuz? Ve Arda Güler'den beklentiniz ve rövanş karşılaşmasına dair düşünceleriniz. Bilal Hancı.
Ya şimdi şunu söyleyeceğim. Arda Güler bence çok önemli bir oyuncumuz. Gerçekten yani bunun kimsenin aksini söyleyeceğini düşünmüyorum. <laughs> Ama ilk Mehmet abinin söylediği gibi çok fazla yıldız oyuncumuz var ya. Arda Güler'in eksikliğini mesela hissettik mi abi ilk maçta? İlk Macaristan maçında.
Kazandığın zaman hissetmiyorsun ama ne zaman ki terse dön tabii.
Hissetmiyoruz tamam. Ama hayır hissetmedik. Arda'nın yerini çok iyi kapatabilecek oyuncularımız var. Ama Arda özel oyuncu olduğu için Arda kullanımında, Arda iyi kullanıldığında bize çok çok fayda sağlayacak bir oyuncu. Avrupa Şampiyonası'nda bunu gördük zaten.
Hı hı, evet.
Ama Arda'nın şu anki kendi takımında
Açılış maçında mesela Gürcistan maçında inanılmazdı ya.
bak gözümün önünde abi ben şu açıdaydım. Arda şuradan vurdu. Ben böyle izledim yani. Böyle şöyle kaldım. O yüzden yani evet tamam.
Arkaya çok yaslanma lütfen, çok korkuyorum.
Ben de mecburen öne doğru geliyorum.
Evet o yüzden Arda'nın bütün Türk vatandaşları gibi benim de Arda'nın çok daha kendi takımında oynayan maç, yani o çocuğun maç yapması lazım. Bu yaşta yapacak maç. Yani ben o Real Madrid'den bir an önce kurtulmasını isterim. İnşallah da gider. Çünkü oynamış oynamış ve formda bir Arda fark.
Güzel.
Dün mesela Arda'nın eksikliğini yenmemize rağmen formda bir Arda'nın eksikliği her türlü hissederdim. Ama şu an Arda'nın ne vereceğini tahmin edemiyorum çünkü oynamıyor. Ne verecek bilmiyoruz.
Arda için Real Madrid'deki dönemi için Ancelotti'nin vardır bir bildiği yönünde yorum yapan kitleye katılmıyorsun o zaman.
Çok güzel.
Kesinlikle şu anki kadroda
Ya Ancelotti bizi idare ediyor ya.
Sezon sonu gidiyor.
Ancelotti şey var ya bizim kardeş Ancelotti Cotti diye. Yani şimdi yani kurban olayım <laughs> lütfen ya. Yani bizi idare ediyor. Yalandan yapmasın bize.
Şu olmasın. Sezon sonu hani Ancelotti ile yollar ayrılacak ya, o ara Arda gider, hoca da gider. Ondan sonra Arda'yı tekrar geri almaya çalışırlar.
Abi Inter konuşuluyor. Umarım Inter'e gider. Hakan da
Arsenal. Hep çok var takım.
ya İngiltere'den ziyade İtalya biraz daha iyi olabilir ona. Şu İngiltere şu an onun seviyesi.
Ama
Hakan Çalhanoğlu zaten maç sonunda söyledi, inşallah Arda'yı Inter'de izleriz dedi.
Bir de Hakan'ın şimdi orada çok güzel ağırlığı var.
bence orası olur.
Hakan yani hocam koy bakayım Arda'yı hocam sola yaz, Arda'yı yaz bakayım. <laughs>
Bak bunu şu var. Şimdi Arda'yla bence güzel şeyler söyledin Arda'yla alakalı.
Evet.
Arda'nın artık bu yaş kategorisinde, bu yaşta Real Madrid tabii ki dünyanın en büyük iki kulübünden bir tane. Hani Real Madrid, Barcelona işte seviye sayıyorsun sayıları. Ama oynaması lazım. Yani çünkü bu yaşta bu kadar yetenek ne kadar durdu bizim için de kötü.
Köreliyor abi, köreliyor.
Milli takım için kötü.
Evet.
Bak diyorsun ki şimdi Arda'nın kalitesinden kimse dediğin gibi şey yapabilir, tartışabilir mi? Tartışamaz. Ama bu maç özelinde şöyle bir şey var. Şimdi ben Montella'yım, hocayım. 3-1 maçı kazanmışım. Senin şu an ilk maçta tabii ki Kazanmak tabii ki önemli ama rakibin kazanması lazım ilk önce.
Evet.
Bizim ilk önce oyun oynamamız lazım. Rakibi biraz daha kontrollü tutman lazım. Çünkü rakip bence o bize oynadığı gibi o hatayı ilk maçta yaptı. Geride çok beklemeyecek.
Evet.
Ya bunu yapmayacak, bize baskıyla başlayacak zaten. Şimdi eğer ki orta sahanı dirençli tutmak zorundasın. Arda dediğin gibi maç kondisyonu çok yok Arda'nın. Hocanın ben ondan bir şekilde vazgeçeceğini düşünmüyorum ama şu olabilirdi. Belki hoca için de hocanın elini biraz rahatlattı. Çünkü
Orkun cezalı, onu söyleyecektim.
olası kötü bir durumda şimdi Orkun'dan, çünkü ki Orkun'u bir defa milli takımda şu an Hakan Çalhanoğlu ve Orkun orta sahanın değişmez oyuncusu.
Ben de onu söyleyecektim.
Evet.
Abi direkt Orkun'la başlarım bak yazmaya.
Orkun Hakan.
Tabii tabii. İkisini yazarsın, daha sonra yazarsın başka oyuncuları.
Evet.
Bunlar takımın lider oyuncuları. Takıma yön veren hem ofansif hem de defansif. Oyunu iki yönlü oynayan oyuncular bunlar. Yani 1-0 öne geçtin, takımı alıp hemen sete döner, istediği gibi pas dağılımını yaparlar. Yani ona göre tempo yaptırabilecek oyuncular bunlar.
Yani kesinlikle.
Şimdi Arda'yı burada hoca kullanır mı kullanmaz mı? Şimdi eğer oynamıyorsa ki oynamayacak, İsmail yüksek. Çünkü bu maçta oyuna koydu İsmail'i, bir baktı durumuna. Çünkü ama işte İsmail'in şöyle, İsmail uzun süredir o da bir sakatlık geçirdi ve de
İyi de İsmail iyi de oynadı ya. Oynamasına rağmen İsmail de. Aynen.
Evet, sakatlık sezon
Fenerbahçe'de o da sıkıntı süreç geçti. Sezon başı Atletico Madrid takımından istenen veya işte birçok Avrupa takımının gündeminde olan bir oyuncu. Ama son haftalarda kadroya girmekte zorlanan bir oyuncu. Yani ilk 11'e girmekte zorlanan bir oyuncu. Ama milli takımda hoca ona o şansı verdi. Ha, kötü mü oynadı, iyi oynadı ama riskleri de tabii ki bu işin içinde barındırıyor. Hocanın bence biraz karışık olduğu, sıkıntı yaşayacağı tek nokta orada merkezde işte İsmail mi, işte Arda'yı mı orada yönlendirecek? Çünkü bu kadroyu ön tarafta bozma şansın yok şu an. Yani ön tarafta şimdi bu başlangıç işte Barış Alper Yılmaz. Çünkü Barış Alper farklı bir oyuncu. Yani rakip için inanılmaz bir tehdit. Çünkü bu kadar yoran, zorlayan, öteki oyunculara alan açan bir oyuncu.
Ya mümkün değil ya. Kesin. O belki de evet.
Bitiricilik anlamında demiyorum. Onun için zaten milli takımın artık bundan sonrası ya 4-6-0 gibi deniyor ya, artık milli takım zaten şey demiyor.
Forvet oynadığı için forvet değiştiği de o.
Milli takım artık santraforsuz değil. Bak Deniz mesela çok özellikli bir oyuncu.
Ben çok beğeniyorum çocuğu ya.
Bu maçta mesela ilk maçı ilk dokunuşları iyi değildi. Topu çok önde tutamadı. Topu biraz önde tutabilmiş olsaydık bizdeki bu çabuk oyuncularla birlikte çok daha çabuk sorunları çözebilirdik biz.
Zaten Montella'nın da bakış açısı net bir santrafor yok. O yüzden milli takımdaki düşüş başlıyor gibi değil. Kazandığımız maçlarda da net bir santrafor yoktu. Ya da kaybettiğimiz maçlarda da.
Alışıldı artık ama.
Yani gol yollarında bir şekilde etkiliyiz diyor Vincenzo Montella aslında.
Diyor kaç gol attın? 9 golümüz mü var? Yani şimdi bir takımı sorgularken şimdi biz hep nedir?
Evet.
Günümüz futbolunda takımlara bak, önde oynayan santraforlar genelde striker, santrafor, pivot. Yani uzun, top saklayan, hava hakimiyeti, gelene servis yapan oyunculardan kuruldu. Yani kısa santrafor bir tek diyebileceksen.
Kendine tarif ettin ama.
<laughs>
<laughs>
Bizim dönemde gerçi tek çok yoktu şöyle. Biz Fatih Tekke oynuyorduk.
Hep çift forvet, evet, çift forvet ha.
Ya Mehmet gerçekten bu arada hem samimi de bir arkadaşım benim, çok mütevazı bir insan.
Biz
Bazen mesela hatta geçmiş dönemlerde bir yayınında kendisini kendisine sordular.
yani teşekkür ederim.
İşte şu kadar gol atmıştır, şu sezonda oynamıştır, şöyle böyle kim bu diyorlar Mehmet'e. Mehmet diyor ki kim bu?
<laughs>
Yani o kadar yani kendine o övgüyü.
Yani o kadar şey yapmış ki nereden bileyim oradan hazırlamışlar bana soruyu bu taraftan. Ben de hep başkalarının üzerine yoğunlaşınca diyorum ki
Ama Oflular mütevazilikleriyle ünlüdür zaten. Oflular <laughs> Oflular kendini çok övmezler.
söyle işte ben de bunu bekliyorum. İşte söylemeni bekliyorum. Yani Akçaabat'tan biraz pas gelecek. Oradan biz de devam edeceğiz. Yani bu bizim milli takımın bence jenerasyonu muhteşem. Hoca da bence şu an çok iyi. Ama tabii ki bu Karadağ maçı bizim için çok önemliydi.